Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Shaco oynuyoruz. Karşımızda Bel'Veth var. Elomuz Zümrüt dört, Zümrüt üçe çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Maç şu an şimdilik sakin gidiyor. Bel'Veth'i bir ormanda yokladım. Ancak flatına, flash'ını atıp kurtulmayı başardı. Çok sorun değil, biz şuraya gene bir tuzağımızı kuralım. Bel'Veth'in ormanını dönmeye devam edelim. Üst tarafından kırmızısını almıştım. Şimdi köpeklerini, bir de kurbağasını alırsam bence bu iş tamamdır diyebiliriz. Bel'Veth nerede bilmiyorum ama acaba o da benim ormanıma mı gitti hiç? Aha. Bel'Veth gözüktü. Gel. Gel dostum gel. Evet. Bel'Veth tamam. Syndra'ya acaba bir şey yapabilir miyiz? Bence yapamayız. O yüzden biz şöyle bir dönelim. Vex güzelce baitledi bize. Şurada da kutumuz vardı. Bu kutuyla birlikte Bel'Veth'in ormanı iyicene tartaklamış olduk. Hem kırmızısını aldık dostlar. Ondan sonra da geldik mavisini aldık. Köpekleri, kurbağası derken Bel'Veth bence evet sekiz farmda <laughs> kaldı şimdilik. Bu da sekiz farmda iki kamp demek oluyor. Şimdi eğer bir de çift yengeç yaparsak bence karşı ormancıyı iyice oyundan düşürmüş oluruz diyebiliriz. Hadi bakalım. Fena başlamadı bizim için oyun. Şöyle şunu da alalım. Bir de bir bakayım, bir şey yapabilir miyim? Bir şey yapamam. Kendi ormanıma devam edeceğim. Ee, ondan sonra aksiyonlu kısımlarda da kayda gireriz. Hadi bakalım. Dostlar şöyle üst koridora doğru yanaştım. Riven, Riven hiç fena gözükmüyorsun dedim. Ee, Riven burada Warwick, aa, kamyonu kaçırdık. Kamyonu kaçırdık. Bu çok iyi olmadı. <laughs> Sorun değil ama <laughs> zaten farm konusunda hiçbir zaman başarılı olamadık diyeyim. Ee, şöyle döneyim. Böceklerimiz gelmiş ama böceklerden önce şu yengeci de alalım da ee, Velvet, şey, Bel'Veth'ten olabildiğince farm esirgemeye çalışalım. Şu anda on altı farmda alt koridora gank atıyor. Ee, farm yapması gerekirken muhtemelen şu kampları duruyordur. Herhalde onlardan da birkaç tanesini ayıklarız. Warwick de yardıma geliyormuş. Sağ olsun, biz burayı rahat çıkartırız. Ondan sonra aksiyonlu kısımlarda da tekrar kayda devam edelim. Warwick bir gelsene. Tamam. Aman amanın. Da <laughs> Warwick canı yok, çık oradan. Çık oradan, çık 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 çık. Kaçın. Kaçın. Kaçın dostlar. Eyvah, yediler stunları. Stunları yiyorlar. Stunları yiyorlar. Benim bence gitme vaktim gelmiş diyeceğim. Bakalım çıkabilecek miyiz? Hızımız fena değil. Ayakkabımız olduğu için güzel koşuyoruz. Peki Bel'Veth, hadi bakalım. Tamam. <laughs> Tamam. Ee, biraz, biraz, biraz garip bir oyun oldu. Hadi bakalım. Devam. Ee, ormanımızı dönelim. Ondan sonra kayda devam edelim. Dostlar, Bel'Veth'i bir kez daha buldum. Hızlıca çıkarmış olduk. Syndra bana gelir mi diye bakıyorum. Bana gelmeye niyeti yok gibi. Biz şöyle klonla birlikte Ejder'e devam edelim. Bence sorunsuz, sıkıntısız çıkartırız bunu. Eğer Syndra gelmezse diyecektim. Syndra geliyor.
Peki Syndra. Ben de sana gelmiyorum. Gelmiyorum. Takımdan yardım istiyorum. Takım. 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 Öldürür beni. Takımın hiç umurunda değilim dostlar. Smite'ım dokuz yüz vuruyor. Tamam. Şeyi çıkardık. Ben şöyle döneyim. Şurada Karma Syndra'yı yakalarsa çok güzel olur diyecektim. Syndra'da bir shutdown var. Ee, hani bizim durumumuz fena değil. Şu anda dört sıfır bir oynuyoruz. Dakika on birde Warwick idare eder diyelim. Vex'imiz de idare eder ama karşı tarafta Syndra'nın da e, dört sıfır sıfırlık bir skoru var. Hani Bel'Veth'i ne kadar aşağı çektiysek sıfır dört sıfır Syndra'da o kadar yüksekte şu anda. Onun shutdown'ını almanın bir yolunu bulmamız lazım değil. Ejderimizi çıkardık. Ormanımıza geri dönelim. E, böcekler geldi. Alışveriş yapar. Orada buluşuruz. Evet dostlar, şöyle bir araya, araya girelim. Gene Bel'Veth'i buldum. Ancak Bel'Veth'ten önce e, Syndra'yı kesmeyi başardık. Şimdi de eğer Riven'ı da al alırsak eğer bu iş tamamdır diyelim. Şuradan da biraz canımızı dolduralım. Karşı tarafta Jinx var. Biraz ultisine dikkat etmemiz gerekecek. Onun dışında bir sorun çıkmayacaktır gibi gözüküyor. Hmm. Ee, Syndra'nın shutdown'u iyi oldu. Oldukça <laughs> sağlam gidiyordu. Ee, bakalım nasıl olacak. Yani bizim açımızdan iyi ancak şöyle de bir sorunumuz var. Hani iyi oynadığım oyunlar oluyor. Güzel başladığım oyunlar oluyor. Ancak sonrasında ben elde ettiğim avantajı e, değerlendirebilecek tam olarak yeteneğe sahip değilim. Dolayısıyla bazen öne geçsek de çok hızlı bir şekilde geriye düşüp maçları kaybettiğimiz oluyor. Uzun lafın kısası çok taşıma potansiyelimiz yok. O yüzden hiç boşlamamak lazım. Tüm ciddiyetle devam. Evet dostlar, Bel'Veth'i şuradan yukarı doğru yürürken görüyorum. Gidip ona bir merhaba diyeceğim. Bel'Veth tamam. Ondan sonra Riven'a doğru devam edeceğim. Bakalım Warwick'imiz oradan çıkabilecek mi? Eyvah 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 eyvah. Tamam. Şöyle bir Riven'a doğru gidelim. Tamam. Ee, Riven işi tamam. Yalnız bizim takımdan e, midde bir savaş çıktı. Orası pek iyi sonuçlanmadı bizim takım için. Ee, ben de base'teydim o sırada. Bakalım ne olacak. Maç aslında kafa kafaya gibi diyebiliriz. Her ne kadar dakika on beşte bizim yüz on dört farmımız, e, dokuz sıfır birde skorumuz da olsa oldukça şüpheli. Kendime bu konuda çok güvenemiyorum ancak elimizden geleni yapacağız. Hadi bakalım. Devam. Dostlar, Bel'Veth'i bir daha bulduk. Belki bir de Soraka'yı kıstırır mıyız diyeceğim ama. Tamam. Ee, dönelim. Bir alışveriş yapalım. Ejder geliyor. Mavimiz de var ama öncelikle Ejder oynamak istiyorum. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Tamam. Dönelim. Hadi bakalım. Dostlar, Ejder burada. Ejder'e hızlı bir şekilde başladım. Bel'Veth'i şurada görüyorum. Mavisiyle meşgul. Şu anda Karma'da onları kolluyor. Bakalım çalabilecek mi onu diyeceğim. Ben de şöyle yanaşıyorum oraya, oraya doğru. Bence klon halledecektir dedim. Bel'Veth'i çıkardılar.
Maviyi de korumayı başarmışlar. Maviyi de ben alayım. Bu işi tamamlayalım. Belki alt koridorla birlikte oynarsak burayı, bu oyunu kapatabiliriz diyeceğim ama Syndra'nın damage'i oldukça fazla. Eğer şöyle bir hata yaparsa yalnız şey yaparım. Eyvah eyvah. Sakın sakın beni öldürtmeyin dostlar. Evet, on bir bir. <laughs> Shutdown'ı verdik. Hem de Jinx'e, Jinx'e verdik. Bu hiç iyi olmadı. Hadi bakalım. Sonumuz hayır olsun. Dostlar, Riven'ı gördüm. Riven'a, Riven'a, Riven'a. Ve üstüne bir de Riven bizi <laughs> kesti. Hadi bakalım, sonumuz hayır olsun. Allah Allah. Warwick dostum, ultin var aslında. Atsan da alsan mı? Ee, dostlar çok öndeyiz ama bu oyundan ben açıkçası çok ümitli değilim. bir altı bir midimiz var. dört yedi bir tapımız var. Caitlyn'imiz ve Karma'mız hiç fena değil. Bence bu oyunu kapatmak için yapabileceğimiz en iyi strateji ayrı kittirmek olacaktı. Şu anda oldukça güçlüyüz. Eğer yanımıza birisi gelirse kesme ihtimalimiz var. Riven haricinde. Eğer Riven gelirse Riven'a çok bir şey yapamayız maalesef. Şurada fırsat buldum. Tapı biraz zorlayayım. Takımın üstündeki baskıyı da almış olurum diyeyim. Evet, kuleyi açtık. Ee, karşı takımdan kimseyi göremiyorum. O yüzden inhib için ısrarcı olayım mı? Bunlar dönmüyorlar mı arkadaşlar? Dönmüyorsanız ben buraya alırım. Tamam. Tamam. Sonra, Sorakası da geldiğine göre buradan yavaş yavaş ayrılma vaktimiz gelmiştir diyelim. Şunu da şöyle göndereyim. Onlara doğru. Hmm, yok. Tamam, hadi bakalım. Dönelim, alışverişimizi yapalım, devam edelim. Dostlar, karşı takım burayı iyicene zorluyor. Ben gireyim mi? Gireyim mi? Geliyorum dedim. Geliyorum dedim dostlar. Geliyorum dedim. Eyvah eyvah, çık, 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 çıkabilir miyim buradan? Çıkabilir miyim buradan? Lütfen beni salın dedim. Lütfen beni salın dedim. Şuradan bir Jinx'e ulaşmam lazım. Jinx'e bir tane dokunsam, bir de Bel'Veth'e dokunsam diyeceğim. Ancak maalesef mümkün olmadı. Hmm. İşimiz zor. Bence benim gidip o inhibi almam lazımdı ama hadi bakalım hayırlısı. <laughs> Dostlar, ortada Syndra'yı gördüm. Ona bir oynamak istiyor muyum? Bence istemiyorum. Ben şöyle dümdüz şuraya gidip bir saklanacağım. Bir fırsat bekleyeceğim. Bence şimdi uygun bir zaman diyebilirim. Herkesi haritada gördüğüm için hemen burada bu inhibi almaya başlayabilirim. Bizim takımın durumu iyi değil. altı on bir bir Warwick'imiz var. Tank itemları almasını söyledik. Allah razı olsun, en sonunda iki tane Ruby Kristali aldı. Fena değil, iş görür diyelim. Ben hemen şuradan döneyim. Karşı takım bence baron yapmaya başlayacaktır. Yo, başlamadılar. Geri mi dönüyorlar acaba?
Ee, bence o baronu yapıyor onlar. Bence yapıyorlar dostlar. Ben şöyle oraya doğru bir yaklaşmak istiyorum. Vex'imizin performansından hiç e, eksilen bir şey yok deyip <laughs> iki on oynadı. Artık oyunu terk etme kararı aldı. Ee, Baron gitti. Olsun. Sorun değil. Şurada ejder var. Acaba çıkartabilir miyiz bilmiyorum. Üstümüze doğru gelen bir... Aa, orada Syndra var. Şu taraftan da Jinx geliyor. Eğer ben bu Jinx'i yakalarsam tekler çıkartırım. Sonra buradan da topuklarım. Bırakın beni. Bırakın beni. <laughs> Tamam, Jinx'i çıkardık. Skorumuz on beş dört bir. Dakika yirmi yedide yüz doksan beş farmımız var. Vex'imiz oyunu terk etti. iki on oynadıktan sonra karşı, karşı tarafın Syndra'sının eline sağlık, on beş üç oynamış. altı on birde bir Warwick'imiz var. Çok garip bir build gidiyor ama sonumuz hayır olsun diyelim. Takımdan da F F'ler gelmeye başladı ama hadi bakalım devam. Dostlar, bizim takımın durumu maalesef pek iyi değil. Hani e, ben de daha fazla varlık gösteremiyorum. Durumumuz fena. iki on Vex, sekiz on üç Warwick bence bizi biraz perişan etti. O yüzden ben split yaparak takıma katkı bulunmaya, katkıda bulunmaya çalışayım diyeceğim. Tamam. Vex de beni hiç umursamadı. <laughs> Dümdüz geçti, oradan çıktı diyelim. Çok sorun değil. Şöyle şuradan atlayayım. Bir geri döneyim. Bakalım durdurabilecek miyiz? Pek sanmıyorum ama elimizden geleni yaparız gene de. Bu arada item'ımız bitmiş. Item'ımızı aldık. Koşalım. Şurada Jinx'in üstüne diyecektim. Hmm, tamam. Ee, hiçbir kulemiz kalmadı. İki tane inhibimiz de gitti. Bir tek bottaki kulemiz var. İş görür diyelim. Hala dayanıyoruz. Belki bir ümit, bir ihtimal bir şeyler yapabiliriz. Ancak tam da kestiremiyorum. Hani Riven filan, Syndra inanılmaz tekliyor beni şu anda. Onlara karşı çok bir varlık gösteremiyorum. Şurada ormanımı bir döneyim. Ondan sonra son savunma için yerimizi alalım. Evet dostlar, karşı takımda Riven'ı burada görüyorum. Bir şeyler deneyecek gibi duruyor. Ben gidip bir Riven'a bir selam versem şöyle. Ee, Syndra geliyor. Riven, <laughs> Syndra ikilisi beni çok güzel tekledi. Riven'ı çıkardılar. Ee, Warwick bir şeyler deniyor. Cait'imiz mi vuruyor? Jinx mi, Cait mi? Haydi, haydi Cait. Cait ulti var mı dostum? Yok, ultisi yok. Ancak bu arada dostlar bizim base gitmek üzere. Ee, elimizden geleni yaptık. Öne geçtik, çok öne geçtik. Ancak e, öne geçsek de bence taşıma potansiyelini sergileyemediğimiz için başarılı olamadık diyebilirim. E, Cait hala deniyor. O da elinden geleni yaptı. Ancak çok mümkün değil. Herhalde burada bu oyunda bitecekmiş gibi duruyor. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.